Biz Atakum olarak, Atakumlular olarak kent kültürünü yaşatmak istiyoruz. Kent yaşadığınız yer değil, yaşattığınız yerdir. Bizim felsefemiz budur. Özellikle sokak hayvanları için kent konseyimizin yaptığı bir proje bu. Özellikle kedilerimizin kışın üşümemeleri, yağmurda hasta olmamaları ve tüm sokak hayvanları, sadece kediler için değil, bir ev kurma hayalimiz vardı. Bugün onu gerçekleştireceğiz. Sağ olsun Atakumlular da yalnız bırakmadılar bizi ve hep beraber bu kış kedilerimiz üşümesin sloganıyla Atakum'un kedileri üşümesin diyoruz ve onlara güzel birer ev yapmak istiyoruz. Sadece Atakum değil, bu projenin tüm Samsun, hatta Türkiye'ye örnek olmasını istiyoruz. Ve biz Atakumlular olarak buna öncülük etmekten gurur duyuyoruz.
Evet, bugün çok güzel bir etkinlik, gerçekten çok faydalı. Atakum'da sokak hayvanlarına barınak yapıyoruz. Atakum Kent Konseyi ve Atakum Belediyesi'nin işbirliği içerisinde. Burada kedi evi yapıyoruz. Yine buradaki arkadaşlarımızın desteğiyle, Atakum Kent Konseyi üyelerinin desteğiyle yapıyoruz. İhtiyaç olan yerlerdeki parklara, alanlara koyacaklar, yerleştirecekler bu kedi evlerini. Önümüz kış, malum, sokak hayvanlarımız sokakta kalıp üşümesinler, ölmesinler diye elimizden gelen desteği vereceğiz.